Sevgili arkadaşlar, sevgili kankiler, hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. PUBG Mobile'de gün geçmiyor ki yine farklı bir harita, farklı bir mod gelmesin efendim. PUBG Mobile'de tuvalet işletmecisi oluyoruz gülüm.
Aşkım harbiden bir bunu yapmamıştın. Bu da oldu sanırım.
<laughs>
Dedenin bu işlerle bir alakası var mıdır şimdiden sorayım.
Gülüm, benim dedem ilk İstanbul Eminönü meydanında seyyar tuvalete getiren kişidir. Küçük 50 kuruştu o zamanlar, büyük 1,5 liraydı. Ondan sonra bütün tuvaletçiler de açılmaya başladı. Etrafı arkadaşlar öyle öyle tuvalet piyasası gelişti. Neyse çok affedersiniz şeyden bir konu konuşmaya <laughs> gerek yok.
<chuckles>
Ben modu size göstereyim ama tek kişi oynandığı için Ayşe Reis'e Discord üzerinden ekran veriyorum. O da sizle birlikte izleyecek. Bana tavsiyeler verecek.
Ben zaten bunu çok da oynamak istemezdim kankiler. Şahsen o yüzden ben seni tebrik ediyor.
<laughs>
Yolun açık olsun. Ben buradan sana taktikleri vereceğim aşkım tek başına.
Sağ ol gülüm. Arkadaşlar çömez bir tuvaletçi olarak çıkacağımız bu serüvende tuvalet dükkanları zinciri kuracağım, zenginliğe adım atacağım serüvenimde sizler de bize destek olmak istiyorsanız videoyu şu an durdurup like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsınız. Bizi çok mutlu edersiniz. Ben de size modu gösteriyorum.
Herhangi bir otogarda, ne bileyim belediyenin kurduğu şeyler olsun aşkım, tuvaletler olsun. Hepsinde ortak şey ne biliyor musun? Sinir bozucu olan.
Çok pahalı.
Şimdi gidiyorsun, yok pahalı olmasının dışında. Şimdi gidiyorsun ya, gireceksin mesela tuvalete, parasını veriyorsun, bazen jeton alıyorsun, bir şeyler bir şeyler ya. Lan oradaki insan gerçekten insanın yüzüne bakmıyor.
Bakmıyor reis.
Sanarsın, abi bu çok tuhaf ya.
La ben bir kere Ayşe Reis'in yanına gidiyorum arkadaşlar Zonguldak'tan. Mola yerinde durdum. Tuvalete girdim, çıktım, peçete istedim. Bir tane verdi. İkinci isterken bana böyle baktım. Lan dayı dedim, peçete la bu.
Sürekli önlerine bakıyorlar.
Neyse.
Tuhaf yani.
Flash Ömer kardeşimizin, boş ver gülüm ya.
Sanki böyle holdingde patronlar.
Biz düzgün bir işletmeciyiz arkadaşlar. Bizim dükkanımıza, bizim tuvaletlerimize gelen müşterilere iyi davranırız. Flash Ömer kardeşimizin yapmış olduğu tuvalet simülatör modu seçiyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan direkt başlayalım. Oyun içerisinde konuşuruz. Bakarız neler yapmış. İnşallah güzel yapmıştır.
Evlendiğimizde de tuvaletler senden sorulur aşkım. Şimdiden söylüyorum, sen yıkarsın. Şahsen ben kendilerinden hiç haz etmem.
Yıkarım reis. Ben asla gocunmam. Ne diyor? Tuvalete git. Yine evimizde başladık. Haydi bismillah.
Sen nasıl bir kralsın ya? Direkt yıkarım dedi, görüyor musunuz arkadaşlar?
Aa, oyun parkı da varmış. <laughs>
Aa, buraya beni bırak. Bu arada bak oyun parkı dedin.
Motorumuz falan yok mu ya?
Bir tane daha hikaye anlatayım mı kankilere?
Aa! Reis yemek, susuzluk, bunları da gidermemiz gerekiyor. Bak simülatör oyunlarının olmazsa olmazı. Bu arada yine olmazsa olmazlarından biri dükkanı temizlememiz gerekecek. İnşallah tuvaletler temizdir.
Bence sen evin diğer tarafından gitmeliydin. Beni burada bırak. Ben azıcık salıncak sallanacağım.
Erkek adam çalışsın, kadın milleti yatsın dursun.
Öyle bir şey yok işte. Linç. Linç yapsın kankiler.
Allah hiç linçe minçe gerek yok gülüm.
Kusura bakmayın da erkekler kadınların yaptığı her işi yapamaz.
Aha. <laughs>
Ama kadınlar erkeklerin yaptığı her işi yapar. İspatlanmıştır kankiler bu.
Abicim ben ne yapacağım şu anda? Su içip yemek mi yemem gerekiyor ya oyuna başlayabilmem için?
Bence büyük ihtimalle onu yapacaksın. Bak susuzluğun şu anda 80, açlığında 90. Onları 100 yapman gerekiyor.
2 dolar. Tamam içtim kardeş suyumu. Yemeğimi de yedim. Aa gülüm tuvalet burasıymış. Oradan tuvalet falan satın alacağız herhalde. Bir dakika fırçayı dolaptan alıp burayı temizleyin. Hadi bakalım oyunumuz şimdi başlıyor arkadaşlar. Aldım fırçayı. Bu inşallah düşündüğüm şey değildir Allah'ım.
Tam olarak düşündüğün şey olması imkansız aşkım. Gidip de ortaya yapmamışlardır herhalde.
Vallahi yapar mı yaparlar. Burası ne şimdi, kadınlar tuvaleti mi? Açıl susam açıl. Kadınlar tuvaleti de pis. Hani kadın dedik, temizdir dedik.
Bir de bir şikayetimden daha bahsedeyim. Bebekleri olan anneler çocuklarının bezlerini lütfen ve lütfen bir poşete koyup bir çöpe atarsanız herhangi bir yerde çok güzel olur.
O nereden geldi aklına gülüm benim ya.
Vallahi böyle şeylerle çok karşılaşıyorum yavrum otogarlarda falan filan. Sinirlerim bozuluyor, söylemek istedim.
Yeşil pazar yerine git. 2 tuvalet, 2 lavabo, 2 tuvalet kağıdı al. Hemencecik alıyorum. Buraya var ya büyük tabela atacağım arkadaşlar. Küçük 5 lira, büyük 15 lira.
Oha, insan tuvaletini yapmaz.
Harbiden sistem öyle bir sistem ki arkadaşlar. 5 liraya almış olduğunuz suyu içtiğiniz zaman 5 liraya da affedersiniz tuvalete gidip yapıyorsunuz. Çok saçma bir sistemimiz var ya. 5 dolardan aldım.
Yani öyle bir yere gidiyoruz ki artık ne yemek yiyebileceksin dışarıda, ne su alabileceksin yolda. Lan bir yazın terledim diyor, dondurma yiyecek gibi değil ya. Dondurma fiyatlarını gördün mü aşkım sen?
Gördüm gülüm gördüm. Dünyanın çivisi çıkmış vallahi.
Şikayetçiyim.
Son bunu da alıyoruz. Kalan açtığımız bu arada ne diyor? Tuvalete götürmemiz gerekiyor. Bir tane daha mı bundan alacağım ben ya? İki tane de bundan aldık mı olay tamamen kontrolüm altında oluyor. Yallah tuvalete.
Yalnız üstüne de tuvalete uygun bir şey giymişsin. Temizliyorsun diye mi?
Abi reis ne sandın ya? Enfeksiyon seti.
Tulumları çekmiş.
Tuvalette enfeksiyon sahibi olacağız arkadaşlar.
<chuckles>
La ben burada temizledim ya, niye pislenmiş ki? Vallahi arkadaşlar.
Kediler, köpekler geliyor buraya.
Zınk lavaboyu yerleştirdim.
Uy güzel oldu.
Tuvaleti de buraya yerleştiriyorum. Bir tane de kadınlar tuvaletine yerleştireyim. Bu buraya. Bu da al açıl susam açıl zınk. Müşteri bekliyoruz. Hadi bakalım. Bizim yerimiz var tam dayıların oturduğu yere.
Harbiden ha. Jetonun da var mı?
Yok. Parayı verecek ben geç diyeceğim. Parayı vermezse. Ablacığım önce para para.
Aha.
Pis ellerinizle gireceksiniz. Lan nereye gidiyorsunuz?
Çıkışta para veriyorlar.
Gülüm çıkışta verilir mi ama ya? O pis ellerle gelecekler verecekler.
Bazı yerlerde öyle. Kolonya yok mu, kolonya dök?
Bakayım bir. <laughs> Dolu tuvalet giremezsiniz.
Ay bakma.
Ah be.
<chuckles> Ay, bir de bakayım diyor ya.
<laughs> Yukarı çıkıp bakacak.
<chuckles>
Biz peçeteleri yerleştirdik mi acaba?
Aa, lavaboya gir. Lavabonun üstüne çıkılıyor mu?
Bakayım. Ama yukarısı kapalı ki.
Lavabonun.
Dırt dırt diye sesler geliyor. Ablacığım buyurun.
<chuckles>
Ha parayı daha gelmeden bıraktı.
O bence diğerinin parası.
Eyvallah ablacığım eyvallah.
Yine bekleriz. Kaç paramız? 14. Bu arada çok az para geliyor. Tuvaletçilikte para yokmuş ya gülüm.
Biz nereden bileceğiz bunların büyük mü yaptığını, küçük mü yaptığını?
Sesten ses kasacağız. Şimdi dırrrr diye bir ses gelirse.
Hayır, normalde nasıl biliyorlar reis?
Abi bu nasıl bir muhabbet?
Normalde nasıl biliyorlar?
Allah giremedim içeri.
Aha, millet der ki anasını satayım, ben küçük der 5 lira verir gider büyük yapar. Ben nereden bileceğim abicim, bunun garantisi mi var?
<laughs> Kimi sen?
Buradan sesleniyorum bütün bu işleri yapanlara.
Abicim ellerini yıkadın mı? Eyvallah eyvallah. Kaç para geldi? La 2 lira para geliyor ya gülüyor. Ben ne anladım bu işten ha? Zaten karnımız acıktı, susuzluğumuz var. O da burada yemeğe gidecek. Ha 2 lira buna verdim. 3 lira da buna verdim. Bitti para. La hırbu. Çok suları açma bak ya. Su faturası gelecek. Ulan 5 lira para veriyorsun. 5 kilo su kullanıyorsun. Ben ne anladım bu işte? Ah be! Seslere bak. Leş gibi kokuttu bunu. Ben şimdi gideceğim bir de buraları. Tuvalet tıkalı açamazsan senin Allah cezanı vermesin.
Ne?
Eşşoğlu beş kulak. Ne yapmışsın?
<laughs>
5 kilo sıçtın mı sen? Sen ne yapıyorsun ya?
Git tuvalet temizle, iğrenç her yere dağıldı.
Vallahi dağıldı. Yandık yine yandık. Pompa mı almam <laughs> gerekiyor benim şimdi?
<laughs>
<laughs> Ver şuradan pompayı bana. 5 liraymış.
Sen sanki yapacağın işi biliyormuş gibi giyinmişsin, eldivenleri falan çekmişsin aşkım, sana koyar mı ya?
Gülüm tuvalette enfeksiyon var o yüzden.
Hadi bakayım nasıl temizliyorsun, hep birlikte görelim.
Ya Allah bismillah. Arkadaşlar bu tarz tuvaletlere gireceğiniz zaman dikkatli girmeniz gerekiyor. Maskenizi falan böyle takın. Allah cezanı vermesin. <laughs> Nasıl yapacağım bunu Ayşe?
Bilmiyorum.
Ulan şey pompa nerede? Pompa yok.
Dışarıda bir yerde mi acaba?
Aa burayı da su bastı. Ulan kadınlar tuvaletine gitti ya. Şu her yer tıkandı.
Yandık yine yandık. Şu pompayı bul çabuk.
Aa burada. Vallahi buldum, pump diyor. Aldım. Ver kardeş bunu bana.
Allah seni kahretmesin. <laughs> Nasıl rolleniyorsun ha?
Arkadaşlar nasıl roleplay ama? Benim dedem eski Hint filmlerinde başrol oyuncusuydu.
<laughs>
Oradan biliyorum bu oyunculukları.
Flash TV olmasın aşkım.
Aa Flash TV'de kendini boğan adam vardı ya, ondanım ben.
Vallahi var ya şu an ben hissettim o kokuyu resmen oradaymış gibi ya. Midem bulandı gerçekten.
Oh müşteriler gelmeye başlar inşallah şimdi. Açıl sen de kardeş. Dükkanı bir temizleyelim. Buyurun efendim buyurun. Tuvaletleri yeni açtık. Sabunlarımız da var. Peçetemiz de var. Gözünüzü seveyim. Bir rulo peçete harcamayın. Hepsi para çünkü. Aha girdi hırbı. Ya şu para çok az geliyor. Biz nasıl ikinci tuvalet, üçüncü tuvalet alacağız?
Alamayız yani bu gidişle.
Arkadaşlar bizim buraları da doldurmamız lazım ama yapacak bir şey yok. Oyun bu ya. Basit bir simülatör oyunu ama yapan kardeşimiz için zor olmuştur büyük ihtimal. Çünkü bunların mekanikleri, gelme süreleri, efendime söyleyeyim tuvaletlerin tıkanması, pompayla açması falan derken hepsi emek. Bu modu kesinlikle puanlayın arkadaşlar. Hanımefendi içeriği leş gibi kokuttunuz, yakışıyor mu size? He? Yakışıyor mu size?
Öyle oynaması yavrum hanımefendiye öyle yapmak da sana yakışmadı.
Kapıyı asmamız gerekiyor arkadaşlar.
<giggles> O normal.
Nasıl buluyorsanız öyle bırakın. Yalan mı gülüm?
Doğru. E, ya pis bulduysa?
İyi, yine tıkamamış. Neyse günde kaç kilo sıçıyor affedersin kardeşim benim.
Ya Allah aşkına tamam mı? Yaptığım muhabbete bak.
17, 19, 2 lira geliyor ya. Kankiler modumuz böyle. Dediğimiz gibi güzel, eğlenceli, sarıyor. Biz ikinci modumuza geçelim. O bundan daha güzelmiş gülüm.
Onda ne yapıyoruz yavrum? Kadın aldı götürüyor seni.
Sen kimsin oğlum? Bu erkek gülüm. Erkeğin götürmesi daha kötü zaten.
Ha, erkek aldı götürüyor seni.
Neyse.
Nasıl?
<laughs> Diğer modda gülüm pizza yapıyoruz. Pizzacı oluyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım o nasıl olacaksın. Üstünü bir değiştir de ol bence.
Hadi geçelim kankiler. Ne yapıyorsunuz ablacığım, parayı bırakın gidin de. Arkadaşlar pizzacı iş simülatörü nasıl oynanır? Pizza sat ve para kazan. Sosisli pizza 30 dolar. Tüm malzemelerle pizza ise 40 dolar. Not: müşteriler zombidir. Onları vurmayın. Hayda Ömer kardeş eyvallah. Modumuzu seçiyoruz. Pizzacı uygun bir kıyafet giymemiz gerekiyor değil mi?
Aynen öyle aşkım. Çünkü bu kıyafet sakıncalı.
Onlar zombi ise ben de vampirim. Böyle karşılarım onları.
Ya git kasap ol bari. Et kes ya pizza için sucuk kes.
Hı?
Boşuna kıyafetini giydin aşkım. Burada zaten kıyafet varmış.
Vallahi açlık diyor, %100 susuzluk, kirlilik. Tamam, bunları ayarlayacağız. Aa, müşteri geldi. Hoş geldiniz efendim. Sizi kapıda ağırlıyoruz. Bakın dükkan kapalı mı ya şu an?
Dikkat et de bu seni yemesin.
Pizza istiyorum, içinde her şey olsun. Abicim seni içeriye alalım. Aile masamız var. Zombi kardeş.
İçinde her şey olsun diyor aşkım. Senden de birazcık kat.
He, tatlı diyorsun ha gülüm. Hamurumuz.
<giggles>
Hamurumuzu yoğuruyoruz. Yok, bununla mı yoğuruyoruz? Aynen.
Aşkım onu açıyorsun.
Oo, çok iyi. Hamur açıldı.
Merdaneyle açtın. Şimdi salçasını sür.
Sosunu sürüyoruz hemencecik efendim. Efendim sürülmüyor efendim ha.
Sürülüyor şu anda efendim.
Çok güzel yapmış abi çocuk ya.
Çok mantıklı, akıllıca.
Sosumuz sürüldü. Şimdi sosislerimizi koyuyoruz. Şöyle bir üstü çıkıp tezgah ayakla basıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bunu mu koymamız gerekiyor?
Birazcık da biber.
Oo, peynir rendeliyorum. Vallahi peynirimiz de tamam arkadaşlar. Şimdi sucuğumuzu, sosisimizi yerleştiriyoruz. Nizami bir şekilde bol bol koyuyorum bu arada. Bizim dükkanda her şey bol. Biberlerimizi de koyduk. Tamam. Şimdi bunu fırına mı atmamız gerekiyor?
Mis. Evet aşkım.
Vallahi attım gülüm. Gidiyor. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
<giggles>
Buyurun. Pizzanız hazır. Büyük boy karışık pizza isteyen zombi kardeş gel al.
Ne güzel yaptın aşkım ha.
Mükemmel pizza.
Parayı da verdi.
Teşekkürler. Vallahi verdi. Parayı da hemencecik cebe indiriyoruz. Bir dükkanımızı tanıyalım gülüm. Dükkanımızda tuvalet de varmış ama artık tuvalet görmek istemiyorum. Bu çocuk da ne tuvalet sevdalısı çıktı ya.
Aman aman aman.
Her moda tuvalet koyuyor.
<laughs>
Allah Allah. Burada ne varmış gülüm?
Dolabımız. Buradan da yemek yiyorsun.
Aa,
Vay bu güzel.
susuzluk gideriliyor 2 saniye.
Açlık gideriliyor 3 saniye. Abi çok iyi lan. Vallahi bu çocukların elinde var ya, biraz daha imkan olsa arkadaşlar, PUBG Mobile biraz daha imkan verse neler yapacaklar da.
Bu güzel.
Hamurumu açtım. Ne istiyor, her şey olsun. Yoğuruyoruz hemencecik efendim.
Yoğurmuyorsun, açıyorsun aşkım.
Pardon, açıyorum aşkım, özür dilerim.
Yoğrulmuş zaten o.
Kafa mı kaldı bende?
Sos döküyorsun.
Bunları hızlı hızlı yerleştiremiyor muyuz acaba ya?
Yapamazsın, kolay iş mi o?
Doğru vallahi, peynir de daha çıkacak. Hırbu gel içeride otur. Niye çekiniyorsun ki? Gel kardeşim. Ah, bana vurma. Harita işaretici, beyaz banyo, kırmızı hapishane, mor home. Sen ne diyorsun gülüm? Bu oyun çok kapsamlıymış.
Harbiden. Benzinlik bile var.
Sen ne diyorsun?
Benzinlik, hapishane, araba galerisi.
Ya
La bir dur lan.
ben gidiyorum arkadaşlar biraz haritayı tanımaya, yani restoranda yapacağımız pek bir şey yok zaten. Biz de her şey. Şunu bir yollayalım.
Bunun da parasını al da öyle gidelim bence de.
Öyle yapalım. Ben dedim arkadaşlar öyle basit bir şeydir. Sadece burada takılıyoruz falan diye de öyle değilmiş.
Bir oyunun içinde bir de oralarda da bir şey yapılıyorsa var ya çok kapsamlı olmuş.
Buyurun efendim, hadi bir daha bekleriz. Güle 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 hırba zombi.
Dükkanı kapatmayacağım aşkım. Dolabı da kapatmamışsın.
Bir açık kalsın diyorum. Aracı sıfırlamak için 200 dolar bakiye yetersiz. Bu tuşa basmak aracı sıfırlar. Paramız yok ki. Aşkım yeşil yerde anda burası.
Burada ne işareti var ya? Ben bunu hiçbir şeye benzetemedim.
Hemen girelim bakalım neymiş burası. Selamun aleyküm. Ne dönüyor burada? Şimdilik sadece taş kağıt makas var. Yeni oyunlar aklıma geldikçe gelecek.
Yok yok, buradan çık aşkım.
Harbi.
Çık çık çık.
Dur gülüm ya. Taş kağıt makas oynayacağız. 100 dolar gerekli diyor be.
Aşkım kağıt yap, kağıt yap, kağıt.
Paramız yok ki. Burası oyun sonu arkadaşlar. Çocuk yakında buraları dolduracakmış. Efsane. Ama keşke tek başına değil de 2 kişi 3 kişi girilebilse.
Buradan kardeşimize sesleniyoruz. Ben bunları oynayamadığım için çok üzülüyorum. O yüzden bu haritalara bu kadar uğraşıp yapmışken sadece kişi sayısını, takım boyutunu daha fazla yapmak o kadar zor olmamalı. Çünkü harita için bayağı uğraşmış yavrum. Çok kişi yapsa takım şeklinde de girilebilir.
Burası benzinliğimiz.
Benzinlik. Vay vay vay.
Doldur kardeş. Yakıt tankı dolduruldu diye.
Sonraki yerde araba galerisi sanırım. Araba işareti olan. Oraya da gitmene gerek yok çünkü araba alamayacaksın.
Hayır, oraya gitmeye gerek yok. Aynen John Maynen de. Ha, burası da bizim evimiz herhalde la gülüm.
Doğru aynen.
Oho, duş bile koymuş.
Aha bu ne lan?
<laughs> Lan bu nasıl tuvalet?
<laughs> Bu çocuğun gerçekten tuvaleti.
<laughs> Oo, televizyonumuz da var. Evi 10 numara yapmış. Hadi restoranımıza gidelim. Bir dakika, restoranın orada bir şey. Şu ne ya? Ha, o bizim restoran değil mi? Tamam. Müşteriler şimdi var ya kuyruk olmuştur ben diyeyim.
Müşteriler değil zombiler aşkım. Seni yerler bak dikkat et bak.
Zombi kardeş. O, pardon vallahi pardon.
Aa, uçtu zombi uçtu. Bir daha çarpsana ona.
Bir şey olmaz ona ya.
Hızını alıp bir daha çarpsana şu zombiye.
Çarpayım gülüm.
Bak nasıl uçuyor.
<laughs> Neyse hocam sen oradan gelene kadar ben senin pizzanı çıkarıyorum, bekle.
<laughs> Ay.
Ben bunun etini aslında pizzaya koysam mı?
Hayır. İyi. Sonra da sen ye.
Niye? Aa, insan öldürdüm, bir dakika boyunca hapiste. İnsan değil ki zombi öldürdüm.
Vay vay vay, hapishanenin mantığı demek ki buymuş.
Neyse arkadaşlar, pizzacı simülatörü de böylelikle sizlere göstermiş olduk. Eğer siz oynarsanız zombileri asla öldürmeyin. Buradan çıkamıyoruz kankiler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok güzel iki tane efsane WoW modunu sizlere tanıtmış olduk.
Beğendiyseniz kankiler like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.